Dört.
Merhabalar, Melis Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Melis, yanında daha büyük bir aile bireyin var mı?
Hayır yok.
Peki bana babanın numarasını verir misin?
Annem ile babam yıllar önce boşandı, numarasını bilmiyorum. Lütfen ne olduğunu bana söyler misiniz?
Peki Melis, öncelikle sakin oluyorsun. Anneni biraz önce bir trafik kazasında kaybettik.
Ne?
Melis. X adresine acil bir ambulans, çok acil. Geldiler güzelim, dayan.
And.
Şş, sakin.
Ayaz, yanıma gelir misin?
Tabii ki bebeğim, geliyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı güzelim?
Sadece sana ihtiyacım var Ayaz. Hadi gidelim hayatım.
Neredeyiz biz?
Burası annemin en sevdiği sahildi. Biliyorum fazla ıssız ve çok bilinmiyor. Annem bugün trafik kazasında ölmüş.
Ah, çok üzgünüm, buraya hiç gelmemeliydik.
Önemli değil.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Melis, düşmeni istemiyorum, hadi artık eve gidelim.
Ah, bir şey olmaz bana.
Dikkatli ol güzelim.
Ayaz'ın evine giderler. Sabah olur.
Sabah sabah kim arıyor ya? Ay şu telefonum da nerede? Aa, kapattı. Telefonum da şuradaymış.
Demin birisi mi aradı güzelim?
Evet, çaldırdı ve kapattı, numarası görünmüyor.
Beş.